Akdeniz balıkçısı da bütün hazırlıklarını tamamlamak üzere. Sezonu bir Ekim Mayıs on beş olarak istemişlerdi ama sezonları on beş Eylül Nisan on beş olarak kaldı. Bunun üzerine de Akdeniz balıkçısı sona eklenmeyen sürelerini, yani Mayıs bir olarak eklenmeyen sürelerinden dolayı İstanbul Boğazı'na göre, Marmara'ya göre hazırlıklarına başladılar. Ee, Adana Karataş'tan dört beş kayık, e, gırgır teknesi, iki üç tane trol teknesi, Samandağ Çevlik'ten bir gırgır teknesi, İskenderun'dan bir gırgır teknesi Boğaz için hazırlıklarını yapıyor. Bu kayıklardan dört beş tanesi yola çıktı.
Devletin bize bir oyunu mu diyelim, e, yetim evlat muamelesi mi diyelim, ne diyelim bilemiyoruz ama Karadeniz'in ayın birinde açılıp da Akdeniz'in ayın on beşinde açılmasına bir anlam veremiyoruz. Şu an beş altı tane reis anlaşıp Karadeniz'e çıkmayı düşünüyoruz. Ee, Karataş, İskenderun, Samandağ bu bölge kayıkları.
Evet.
Doğrudur, doğrudur. Üç tane kayık çıktı gidiyor şu an. Ee, yolu yarılamışlardır hemen hemen.
Evet.
Evet, Hatay, Çevlik, Samandağ. Ben de düşünüyorum yani ben de düşünüyorum. Yani burada bir haksızlık var. Devletin neye dayanarak bunu yaptığını bilemiyoruz ama ben de düşünüyorum yani ben de düşünüyorum. Ee, şu an çıkmayı düşünüyoruz çünkü şartlar öyle. Masraf ettik, tayfa getirdik. Ona göre hesabımızı, kitabımızı yaptık. Ama son dakika golü gibi bir gol yedik. on beş gün geç açılması. Hatta on beş günde erken kapanması buranın. Yani burada bir haksızlık var ama hiçbir haber vermeden, toplantı yapmadan, daha öncelerde Sirkop toplantıları olurdu, giderdik. E, derdimizi anlatırdık, görüşlerimiz alınırdı.